Hadi gel ya, hep ben tek başıma yol yaptım. Gel bana birazcık yol yap.
Tamam reis.
İnternet kötü diyorsun, adadan çıkmıyorsun. Bedavaya win aldırıyorum ben sana şu an. Gri'yi eledim. Yanımıza eledim. Ayıp ediyorsun reis yani. Hiç adadan çıktığını görmedim ben seni. Fireball geliyor, dikkat, fireball geliyor. Lan oğlum. <laughs> Oğlum da adamlar adadan çıkmadı. İlk defa adadan çıktı çocuk. Onda da fireball atıp öldürdüler.
Rahat rahat geliyordum ben. Adamlar bir baktım top geliyor.
Gelemiyorum ama ya. Bloğum bitti anasını satayım. Grilerde kaldım. <laughs> Kanka nerede kaldın? Gelsene. <laughs> Alo? Batu?
Ay ben Discord'dayım sanıyorum ya. Böyle konuşuyorum. Dışarıya çıkamıyorum ki adamlar top atıyor.
<laughs>
Ay,
Addan çıkartmıyorlar mı seni?
yok çıkartmıyorlar.
Ulan bir takım arkadaşımız var. Bırakın da gelsin adam. Tek maviler kaldı bu arada. Benim yanımdalar şu an. Abi bu sefer düşürmem lazım. Ya 20 kilim var şu anda.
İyiymiş, ben daha kaleden çıkamadım. Benimki de güzel bir rekor.
Siktir ya.
Top atıyorlar. O top atanları vurdum. Maviler. Nereden vurdum acaba?
Yine top atıyorlar diyor. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Bunlar topçuysa demek ki.
<laughs> Hepinize yeni merhaba arkadaşlar, ben Semih. Bugün sizlerle beraber Bedwars oynayacağız. Bugün insanları trollemeye çalışacağız falan filan fişman. Bugün de yanımda kimse yok arkadaşlar. Çünkü sessiz sohbet yaparken yanınıza birini alamıyorsunuz. Umarım güzel tepkiler yakalayabilirim ve saat geç olduğu için arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza şimdiden gittiyse bir like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de kontrol edin çünkü bu arada YouTube bayağı abone siliyor. Kesinlikle bildirimleri açın. Hadi video geçelim. Kimle takım arkadaşı olacağım ben şimdi? Takım arkadaşı olmayan biri yok mu? Şu Pantom'a gireyim mesela. Bu çocuk konuşur gibi. Var mı bir şey bilmiyorum da neyse bakalım. Bu arkadaşla bir konuşmaya çalışacağız. Ay adam buradayım.
Selam.
Ne yapıyorsun?
Selam bebek. Ya merhaba.
Selam bebek.
Kardeşim biraz konuşuyordu. Biraz rahatsız olabilir miyim?
Ben kardeşin değilim, kandırma.
<laughs> Yok kanka, rahatsız olmam. Ne yapıyorsun? Kaç yaşındasın?
13 yaşındayım. Kandırma.
Yine mi kandırdın beni? Kaç yaşındaydın normalde?
Normalde 9 yaşındayım.
Evet, ben şurada bir Erman gördüm abi. Erman bence konuşabilir. O yüzden Erman'ın takımına gidiyorum. Bakalım Erman'la bir sohbet edelim. Erman ne haber?
İyi.
Arkanda Cristiano Ronaldo yazıyor. Hala arkasına bakıyor skinin altına.
Cristiano Ronaldo yazmıyor.
Yok, skininde yazıyor. Ama şu an chestplate giydin ya, gözükmez. Arkada CR yazıyordu. Espri yaptım da boşver. Lütfen komik birisi gelsin arkadaşlar. Lütfen trolleyebileceğim komik birisi gelsin ya. Ne haber? Zor Zeus. Lütfen komik ol. Mikrofonun olsun. Herhangi bir şey. Ne yapıyorsun? Bak direkt şunları alsam ne yapabilir ki?
Oturuyorum. Gel beraber buraya oturalım gel. Sesi nasıl açacağım? K'ye bas. Abi çocuk sesliyi daha bilmiyor. İyi bakalım. Bir yanımızda şey yapalım. Mikrofon olmasa da belki ayarlatırız. Mikrofon açtırabiliriz bu çocuğa. Belki konuşuruz. Çünkü beni tanımayan birini bulmak çok zor arkadaşlar. Çok zor. Gerçekten hayat zor. Bizi tanımayan biri bulmak aşırı zor. Şöyle hemen şuradan bir çocuğu VS'ye davet edelim. Bak buradan VS'ye davet ediyorsun. Geliyor tamam mı? Bak mikrofonu aç. Alo. Ay mikrofonunu açman lazım. Mikrofonun yok mu? Var diyor. Tam K'ye basıp sesli sohbet ayarlarını açacaksın bak. Bu çocuk yükselirken arkadaşlar bir anda hiç bak hiç korkmadan bir anda kırdım. Ölsem de sorun yok. Ben o yatağı kırdım. Çok garip bir çocuk. Dur bakayım anlaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu çocukla ben bir şekilde bak bir şekilde bu oyunu kazandıracağım bu çocuğa, tamam mı? Ben sözümün eri bir insanım arkadaşlar. Ora. Anlamıyorum ki oğlum. Nerede bilmiyorum. SC'ye bas SC. Ya arkadaşlar böyle hızlı bir yol yapıp adama pop kafasını koparttık. Bir de tekim diye artistlik yapıyordu. İnternet kötü. Manavından mı alıyorsun interneti? Nereden alıyorsun? Bakalım interneti kötü mü? Evet interneti çok kötü. 3 diş. Abi bilmiyorum. Bu çocukta komiklik olmazsa ağlayacağım artık. ESC bastım. ESC bas oradan ayarlar, sesli sohbet ayarları. Arkadaşlar bir şekilde konuşmam lazım. İletişim kurmam lazım. Grilere de gidebilirim. Ya çok trollemek Ha geliyor.
Alo, sesim geliyor mu?
Geliyor, ne haber?
İyi.
Hızını aldın mı?
Efendim?
Yok bir şey. Ne yapıyorsun?
İyi.
Oturuyorsun.
Oynuyorum, sıkıldım.
Niye sıkılıyorsun? Ne oluyor lan? <laughs> Ölüşe bak çocuğun. Gelsene grilere gel takılak. Ben bu çocuğu var ya çok fena trollerim biraz. Güzel bir çocuk ama trolleyeceğiz arkadaşlar. Ya atladığım gibi üstüme geleceksin. Ben de şöyle blok koyup. Oy. Yani burası hiçbir şeye varmayacak arkadaşlar. O yüzden ben şuraya bir su koyup ölüyorum. <laughs> 7'ye gidiyor. Vay be. 7'ye gidiyorsun ha. Büyüksün ha.
Yani tabii.
Ben kaç yaşındayım sence? 8 mi?
Yok, 80 80.
Eyvallah. Bu kadar yaşlı hissettiğim bir an olmamıştı. Ben 13 yaşındayım bu arada.
Yani
Nasıl sesim güzel mi?
evet,
YouTuber olur mu benden?
olur.
Keşke olsa ya. Anneme diyorum, anne diyorum YouTube kanalı açacağım, izin vermiyor bana. Ne yapayım sence? Gizli gizli açayım mı?
Kızı o. Bence anime kızı olsun. O.
Anime kızı mı olayım?
Evet.
En iyi taktiğim.
Bir dakika dur. Anime kızı olacağım şu çocuk için ama.
Ne dersin? Ne güzel işte takım olarak.
Sus çocuk sus! Fight atıyorum!
Anime kızı
Anime kızı da şimdi var ya.
ol.
Ben zaten bir anime kızıyım. Bak çocuk anime kızı olacağım diye öldüm ya. Neyse. Şimdi bir şey soracağım. Hani anneme şey mi diyeyim? Ben anime kızı olmak istiyorum mu diyeyim? Ama ben YouTuber olmak istiyorum.
Anime kızı ol. Ondan sonra YouTuber ol. Yeter anime kızı.
Anime kızı olmak kolay, YouTuber olmak zor. Peki sence kaç kişi izler ki beni abi? Ben izleyemem herhalde ya. 3000 kişi maksimum izler.
Bilmem.
5 kişi falan izler. Like bile atmazlar bana yani. Ananı U8'deymiş.
Atarlar bence ya.
Harbi mi? Hadi gel ya. Hep ben tek başıma yol yaptım. Gel bana birazcık yol yap.
Tamam reis.
İnternet kötü diyorsun, adadan çıkmıyorsun. Bedavaya win aldırıyorum ben sana şu an. Gri'yi eledim. Yanımıza eledim. Ayıp ediyorsun reis yani. Hiç adadan çıktığını görmedim ben senin. Fireball geliyor. Dikkat, fireball geliyor. Lan oğlum. <laughs> Oğlum da adamlar adadan çıkmadı. İlk defa adadan çıktı çocuk. Onda da fireball atıp öldürdüler. <laughs>
Ya rahat rahat geliyordum ben dışarıya. Adamlar <laughs> bir baktım top geliyor.
Ramazan topu kardeşim, afiyet olsun. Abi bir kez daha düşüreceğim. Bak bu nasıl çok sinirlenecek bir çocuğa benzemiyor da halledeceğim.
Teşekkür ederim. Güzelmiş adın.
Ha benim adım Kerem bu arada. Seninki Batu'ydu değil mi?
Evet.
Aa mavilerdeyim, mavilerdeyim, gel gel. Bize doğru kaçıyorum. Abi bu çocuk çok odaklanacak şimdi. Şuradan bir tane daha fireball'u kafasına vurmak lazım. Gelemiyorum ama ya. Bloğum bitti anasını satayım. Grilerde kaldım. <laughs> Kanka nerede kaldın, gelsene. <laughs>
Böyle çıkacakken aşağıya rahat rahat düşüyorum. Böyle aşağıya
Addan çıkartmıyorlar mı seni?
yok çıkartmıyorlar. <laughs> O top atanları vurdum. Maviler. Nereden yapıyorlar? Top atanlara top atıyorlar.
<laughs> Ölecek çocuk.
Bunlar yine top atıyorlar herhalde.
Yine top atıyorlar diyor. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Bunlar topçu Hüsamettin.
<laughs> Top çöz.
Yo, seni vermiyor.
Delirtecek beni ya. Oğlum Batu var ya, seni bulacağım. Şu videoya güzel bir like gelse seni bulacağım. Geldim bu arada. Neredesin? Ha buradasın.
Ay yanındayım.
Gel beraber girelim. Ay, delirtecek beni ya. Oh, yemin ederim ağladım bu arada. Yemin ederim hiç de farkında olmuyor ya, o beni delirtiyor. Şey yapabiliyor musun? Bridge yapabiliyor musun? Ya ne bileyim, Ninja Bridge falan.
Bu çocuğun sesini keşke arttırabilsem birazcık. Ninja Bridge yapmayı biliyor musun? Konuşmaya basmayı unutma. K ile. K. Ya da baskı mıydı?
Ha şey unutuyorum ben arada.
Heh.
W'yu alsam sıkıntı olur. Evet olur.
Tabii ki W ile koşuyorsun. Birazcık uzun sürecek ama halledeceğiz. Gel. Oğlum bu çocukla kapışacağız şimdi. Hadi umarım şu çocuğa bir oyun kazandırırım. Bir senedir oynamıyormuş. Ya iyi oynamam lazım. Hadi Semih Winner, hadi sen yaparsın ya. Hadi oğlum ya. Ya bu arada arkadaşlar Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Bunlar hala aç gibi zümrüt topluyorlar. Gelin lan buraya.
Bekle abi geliyor.
Oo, gelmemiş ki bizim çocuk. Dur dur halledeceğim ama. Şu 1 2.
Aha.
Hop. Helal topçu Hüsamettin, oradan top attı. Hadi onunla sen kes. Helal oğlum. Eline sağlık. Bu arada videoydu. Yarın kanaldan izlersin, ben Semih Winner. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun o zaman. Oynamaya çalıştık, eğlenmeye çalıştık. Birazcık saatten dolayı çok herkesin mikrofonu yoktu. Yarım saat 40 dakika mikrofon bulmaya çalıştım arkadaşlar. Dediğim gibi videoya güzel bir like gelirse bir sonraki videoda beni sinirlendirmeye çalışıp sinirlenmezlerse 100 RC vereceğim. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.